işek bu aralar. Bir defer daha başımıza bela olmaz değil mi? Yok kızım yok. Ya kapandı gitti. Kaç senelik mesele o? Alacak verecek kalmadı Ferda ile. O şimdi hapisten çıkıyordu. Parasız kalmıştı ya öyle bir yokladı. Tamam. Kaybolur gider o. Peki ya kaybolmazsa? Ya ailemin dağılmasına sebep olursa? Kızım sen keyfinden mi yaptın bütün bunları? Ya keyfimden, keyfimden bir şekilde oldu sonuçta. Öyle. Bak ne diyeceğim? Sen acaba uygun bir dille Adem'e söylesen mi? Ha? Ee, belki bir şey demez. Sen neler söylüyorsun? Daha neler ya? ya kızım adam seni seviyor. Ya, kızına da bayılıyor. Affeder belki. Bunlar öyle kolay kolay affedilecek şeyler mi Allah aşkına? Bir ilişkiye sır soktun bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Bir tek senin sırrın var sanki neyin? Belki Adem'in de bir sırrı var. Senden saklıyor ne biliyorsun? insanlık hali kızım. Sonuçta insanız hepimiz insan. Ben çayları tazeleyeyim. Evet. Yasemin Hanım. Fotoğraf sende kalsın. Belki bir şeyler hatırlarsın. Nevin! Gel gel. Ne oldu teyze? Kız Adem bir şey verdi o kadına. Ya ne diyorsun teyze? Bak bu adam çok tehlikeli. İpin ucu kaçarsa hiç kontrol edemeyeceğimiz yerlere gider. En ufak bir şey hatırlamam bile önemli. Bak. Bir de az önce bir sürü afra tafra yaptın kızım sen bana. Biz biliyoruz da bir şey söylüyor Sarah. Bak bu adam çok tehlikeli. İpin ucu kaçarsa hiç kontrol edemeyeceğimiz yerlere gider. En ufak bir şey hatırlamam bile önemli. Sakın kocanı, o fedaini falan benim üstüme salmayasın. Eğer bir kişiye bahsedersen benim hiç görmediğin bir yüzümle tanışırsın. Önce o ufak kız çocuğundan başlarım. Neydi adı? Ece miydi? Hayır, sakın. Böyle bir şey yapma, sakın diyorum bak. Sakın, sakın nedir? Sen akıllı olacaksın. Sen evdeki şiddetten kaçıyorsun, başka bir şiddete sığınıyorsun. Üstelik bunu kendin planlıyorsun. Ve şimdi senin yüzünden benim kızım tehlikede. Bak kızımın başına bir şey gelirse... Ben onun saçının tenine zarar gelmemesi için kendi hayatımdan, hayatımdan, vazgeçerim. hayatımdan vazgeçerim. O kadar kolay değil prenses. Bırak kolumu. Kuntuziye elini veren kolunu kaptırır. Hepinizi tek tek yok ederim. Önce o korumanın kızından başlarım. Anladın? Bak. Seni korumamı istiyorsan bana karşı dürüst olacaksın. Unutma bunu. İyi geceler efendim. Nasılsınız? Ha, çok bekletmedim umarım. Güzel. Hızla konuya geçelim o halde. Öncelikle asla durmamamız gereken bir haldeyiz. Bu net. Bunlar işi özellikle yavaşlattılar. Ben bu süreci işlevsel olarak kullanabilirim. Zira Abdullah bana tam anlamıyla güveniyor. Yani beni kullandığını zannediyor. Bunun yanında Timur Abdullah'tan, Abdullah Timur'dan şüpheleniyor. Ki bu durum bizim operasyonumuz için bulunmaz bir nimet. Hept. Evet. ister misin hayatım? Ay, güzel çok güzel olmuş. Ben istiyorum ama kahverengi olanlardan çok olsun. Dur bakayım. ha ah kahverengi. Şehriye kızım onun adı. Sen teyze? Ha yok, doydum ben. Kesenize bereket. Anne keser misin? Adem, geçmiş olsun oğlum. Neler gelmiş gene başınızda öyle? Sağ olun. Senin işin de zor be oğlum. Çok endişeleniyorum ben. Aklım sizde kalıyor vallahi. İyiyiz biz. Merak etmeyin. İyisiniz tabii. <laughs> Nevin hep sırt sırta veriyorsunuz. Birbirinizi destekliyorsunuz. Aile dediğim böyle olur işte. E, kolay mı senin işini de destekleyen, sorun çıkarmayan eş bulmak değil mi? <laughs> Yemeğinizi soğutmayın. Ha yok duydum ben oğlum. Allah bunu bozmasın inşallah. İnşallah teyze. Oy teyzesinin kuzusu. <laughs> Pardon. Efendim Yasemin Hanım. Müsait misin? Evet. Gecesi si gündüz de yok mu inşallah? Timur eve gelmeden seninle konuşmak istiyorum. Tamam. Görüşürüz. Ya benim çıkmam lazım. Size afiyet olsun. Sincap beyazlardan da ya. Yasemin